Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynayacağız. Yüzümü sadece şu anda gösteriyorum. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Çünkü işte bu kadar. Arkadaşlar neden böyle biraz hesabım böyle kötü oldu diye sorabilirsiniz. Böyle gizemli veya efsanevi karakterlerim vardı benim. Efsanevi falan karakterlerim vardı böyle. Spike'ım, Leon'um vardı. Şu iki karakter ben. Şu vardı bende. Bunlar vardı bende. Sonra işte hesabım çalındı benim. O yüzden en baştan başladım. Adım Nita Baba Hero. Böyleyim. Kulüp Yayla diye bir tane kulüp. Sıfır kupa katılım matılım da ben bundan çıkacağım. Böyle kulüp alacağız. Arkadaşlar buraları kesinlikle kulübe katıldım arkadaşlar. Joker Bibi. Ah. Böyle. Nita Baba Piro adım. Şunu değiştireceğim. En sevdiğim karakter bu arada Nita Baba Piro. Nita, yani görselimin Nita Baba Piro yazılı olduğunu biliyorum ama şey yapamamıştım. Ama değiştiremedim. Değiştiremedim yani. 2 saniye arkadaşlar. Ha?
We are drunk.
Hı. Deneyeyim mi arkadaşlar bu? Yeni gelen karakteri. Yeni gelecek karakteri. Geleyim mi arkadaşlar? Kabul ettim abi.
YOLO! Woo!
Ya. Lan. Ya. Karakteri yok ki adamın. El Primo 80 adamın.
Yokum ben ya.
I've got a sharp fuse! You can't make me!
Neyse ne. İnşallah istediğim çıkar. Şeyi kapatıyorum. Ya. İstediğim çıkmadı arkadaşlar. Şey bekliyordum ben.
I could do this if I wanted to. I'm lagging.
İstemediğim çıktı yani. Sen at, sen at, sen at. Al işte ya. İlla dibine gireceğiz. Top bende olsaydı var ya, ben oradan atmıştım. Neyse ki attım.
Great, now everyone can't believe I have to do this. Get away from me!
Ya ne oluyor?
Leave me alone!
Tamam. Bu kadar da. Yapamadınız ya yani. Neyse ne. Değiştireceğim. Şey alacağım. Üçleme. Neyse ne işte. Arkadaşlar hesap böyle biraz yeni gibi. O yüzden böyle. Bir şey demeyin yani. Bayağıdır da Brawl Stars'ı oynamıyorum. O yüzden. Arkadaşlar. Allah şu Skibidi Tuvalet Skibidi Rüzgar serimi şeyini 3. seviyesini shorts'a attım. Atmak zorunda kaldım. YouTube izin vermiyor şey atayım video. Hani böyle yaptım.
Don't be salty.
Kaç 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 kaç. Yükleri alamam. Tamam. Bir. Şöyle atlayalım.
Get away from me!
Abicim. Hayır. Hayır. Kaç kaç kaç.
Şurada bekleyeceğim, canım da olsun. Oğlum. Sen kimsin? Sen kimsin?
Whatever.
Yarım saattir benden kaçıyorsun. Ya hadi.
CEO of Brawl Stars.
Nerede kaldın? Heh. Kanki. Nerede kaldınız siz? Ya. Öl.
Get away from me!
Öl. Tek vuruşta öldü adam. Herkesi ben öldürmüşüm. Aynen. Herkesi neredeyse ben öldürmüşüm arkadaşlar. 10 kişi öldürmüş.
Boring.
Versen bana şunu. Hazır mıyız? Bismillah. Ben de. Klasik. Başka bir şey alacağım arkadaşlar. Bu neymiş? Hasar aldığında süper özelliğin dolar. Buna seçtim. Hani hasar alıyorum ya. Hemen adamın üstüne atlarım. Çok fena iyi olur.
YOLO! Woo!
Arkadaşlar, Brawl Stars'ı bayağıdır oynamıyorum. Dedim ki bir Brawl bayağıdır oynamıyorum. Ben de dedim ki bir Brawl Stars'a gireyim, ne olmuş ne bitmiş.
CEO of Brawl Stars.
Oyunun yarısı kötü olmuş. Eskiden biraz daha iyiydi. Ama orada olduğunu biliyorum. Boşuna öyle koşturma. Benden kaçamazsın. Öyle çok zor.
Lol.
Hayır. Kaçmalıyım. Hı. Tamam. İyi. Ya biz bitirdik oyunu. Kimse de kalmadı ki gel.
I low-key want to win this game.
Yok.
Sen benim arkadaşımı öldürdün. Siz benim arkadaşımı öldürdünüz. Arkadaşım ölürse ben de öldürürüm. 7 kişi öldürmüşüm. Bismillah. O bir şey geliyor. Sprey geldi. Bir şey, bismillah. Bir şey geliyor. Oyuncu simgesi geldi. İyi. Seçeriz hemen. Nerede? Hı, burada. İyi. Şeytanı gözüksün. <laughs> Diyecekler ki ilk başta olsun. Nita Baba Piro karşınızda. Edgar'ı ben maxlayacağım arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Bu videoda 1000 kupa olmaya çalışacağım. İnşallah olurum.
Big yikes.
Fang geliyor. Ah. Fang'den ben neden Fang'e doğru geliyorum ki? Hadi be kanki. Beni öldürenin intikamını alacağım ben, beklesin. Neyse ki doğru.
Do this if I wanted to.
Biraz beklesem.
Sure.
Ya ne oluyor?
Back on the grind.
Şunları açayım, belki bir şey çıkar. Aha gizemli. Neyse ki altın çıktı, ihtiyacım vardı zaten. Edgar'a şey alacağım.
Mr. Fang, me to the oddity shop, drop some money for a musty old.
Arkadaşlar bunu alayım bence.
Turns out the book that they took wasn't too good. At least if you're not into demonic possession.
Back on the grind.
Arkadaşlar binim olduğunda şunu alacağım. Şunu alacağım. Ya da canım az. Yok bu iyi.
You get the invite, baby, come on. When this block party starts, there'll be no block left to party on. I'm a real bad player.
Bibi çıkmış. 9'um olduğunda bir tane daha seçerim.
Yusuf. Geliyor mu Yusuf? Çift alacağım. Çift alacağım. Ha. Bozukluk oldu da. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Şimdi çiftteyiz. Çift hesaplaşma. Sonra teke geçeceğiz. Biraz bunu alıştıralım kendimize.
This is so lame.
Bayağı Edgar'ımız var. Biz alırız anca. Ne diyorsunuz? İlk başta noob'muş gibi davranacağım.
Ew!
Ya da boş ver gitsin.
CEO of Brawl Stars.
Şuradaki yükleri alayım. Sanki kardeşim çıkar mısın? Çık sen. Hesaplaşacağım seninle, beklesen. Takım arkadaşımı öldüreceğim. Oha, havada kaldı, takılı kaldım. 5 kişi öldürdüm.
This is so lame.
1000'e ulaşacağım. 1000 kupaya ulaşalım sizinle. Sonra videoyu bitireceğim. Yarın 2000'e ulaşırız. Veya 5000'e. Ay 5000 diyorum ya da şeye ulaşırız.
YOLO!
Boş verin.
Woo!
Sonra söylerim. Gel lan buraya. Yeni karaktersin diye senden korkacağım diye bir şey yok.
CEO of Brawl Stars.
Ha, buradasın. Bak öl. Öl. Sen konuşma. Crow. Sen de git. Kanka, kanki, kanki. Kanki acil sendeyiz. Benim canım azaldı. Al kanki.
CEO of Brawl Stars.
Big yikes.
No. Kaçma oğlum. Bak kaçma, konuşarak çözelim. Yok, anlamıyorum. İlla zor yerden kalacağım. Kaçma oğlum. Kaçma. Bak kaçma, sana anlayış gösterelim. Göstermiyor ki. İlla onu öldüreceğiz. Arkadaşlar bismillah deyin. İnşallah bir şey çıkar. Yok, çıkmadı hiçbir şey. Altın çıktı, o da işimize yarar bir şeyler. Tarayı açacağım ha. Sanırım. Benim kupaya da az kaldı. 80'i alabiliyor mu? Ama almayacağım. 35 başka bir şey al bekleyeyim.
At least if you're not into demonic possession. Mass aggression filling heads, spilling into the street. Everybody's going mad. Furious heat, sweet demons, everybody's seeing red.
Şu yeni gelecek karaktere bakayım bir.
Total Trunk Takeover
Bakamamıştım. Takım arkadaşım gelmişti. Oğlum Jackie bu. Bu ne? Size söyleyeyim arkadaşlar. Bu şey karışımı bir şey. Arkadaşlar bu Jackie ve şey karışımı bir şey. Neydi onun adı? Beri. Şuna bakın, aynı özellik. Bu da böyle gittiğinde yerde toprak gibi dondurma saçıyor. Örneğin bakın. Jackie de böyle yapıyor. Bakın. Size şimdi göstereceğim. Bak. Bu özelliklere dikkat edin.
Arkadaşlar işte bakın şu özelliklere dikkatli bakın. Şöyle bir de şuna bak. Şimdi bak.
I'll fix this situation.
Bakın. Bu Jackie'nin aynısı.
Out of my way, jabroni.
Bu Jackie'nin aynısı. Böyle. Hadi anlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buna iyi bakın. Tabi süper gücü değil.
Let's go kick some.
Onu anladık. Benim yok. İlla buradan alacağım.
I like to beat the brush.
Bakın arkadaşlar, o Jackie'nin özel gücüydü. Bu da bunun süperi.
Very nice to meet you, Sparkles.
Berry ile aynı taktik. Bakın o da bir şey döndürüyor. Altta da bir şeyler bırakıyor. Hadi onu anladım. Diyelim ki anladım.
Rainbows and mayhem!
Ne vardı da gittin yani aynısını yaptın.
I've got ants in my pants.
Hı, tamam. Bu yani
Sporadic takeover.
şey değişmedi diyeceğim de. Ki şey ne lan? 2 saniye. Hı, bunun kostümlerine bir bakayım.
Wow, hardcore.
Bırakıp biriktireceğim ve şey alacağım.
Turns out the book that they took wasn't too good.
Bunlar kim ki? Hadi anladım. Belki bir tanesi Mortis'tir de. Diğerlerini anlamadım.
This is so lame.
Neyse. Arkadaşlar telefon şarjda da biraz oynamakta zorlanıyorum hadi ben. Bir tane Dubai'yi patlatmaya çalışıyor adam.
Yikes.
Boşuna süper kullandırdım adamı. Zıpladım. Adam boşuna süper kullandı, hem canı da gitti.
Alone.
Hayır ya.
Look at me.
Oğlum biraz anlayış göster.
Wow, you are so awesome.
Ezik. Çok zorlu kişiler geldi bu arada. Eziklerdi ama. Şeyler.
Can't believe I have to do this.
Bizde oynayan adam ezik. Gerçekten de ezik. Hadi bu sefer iyi bir şey. Ah, iyi de. İnşallah Amber'ı ben yokken öldürürler.
This is so lame.
Onunla savaşamam çünkü. Sona kalırsa da artık bakacağız. Düşünsenize ilkten görüyormuşum onu. Çok kötü olur ya. Yo neden? Üstüne atlamadım öldü ya.
You can't make me.
Çift. İnşallah iyi şeyler gelir. Yoksa sinir krizi geçireceğim. Ama güç basmışlar kendilerine de. Al işte.
I could do this if I wanted to.
Kaybet. Ben seni bir vuruşta öldürüyorum ya. Bir de birinci seviye.
Ew.
Crow'u nasıl öldüreceğim?
So awesome.
Ben öldüremiyorum daha. Oha lan. İyi oynuyor bu arada. Ben kötü Edgar'ım. Abi. Böyle. Atlıyorsun yani. Ben böyleyim.
Leave me alone.
Crow kardeşim. Ya saklanacaksın ya kaçacaksın. Öldürdüm. Dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Abi. Draco var, hop. Atla. Öldür.
Touch the scar.
Öldür. Tamam. Tamam. İyi. 3 kişi öldürmüşüm.
Great, now everyone hates me.
Ama bir kere ölmüşüm. Bir şey olmaz. Ondan.
You can't make me.
Altının var mı? Ya. Oğlum neden çıkmıyorsun? Az kaldı. 1000 veriyor zaten. Yeter daha zaten. Biraz daha kupaya ihtiyacım var.
Can't believe I have to do this.
Çıkabilir miyim? Penny'yle ne yapacağım ki? Ya, çok gülen çok ağlar, çok gülen çok ağlar.
Wow, hardcore.
Boş ver gitsin. Arkadaşlar şu maç bitsin hemen videoyu kapatmak zorundayım.
I low-key want to win this game.
Nedenini sormayın.
I'm shook.
Hadi kanki. Alırsın. Aldık.
CEO of Brawl Stars.
Hemen şuralara geçelim.
Boring.
Şunu alalım. Şimdi şey yapalım. Şunu bırak. Alalım. Arkadaşlar amacımıza ulaşamadık. Ama yine de 50 kupa sonra kazanacağız. Hepinize görüşürüz.